Evet arkadaşlar, buradaydım, bir de burayı çekeyim. Burası Folk Büyüşe diyor. Bühne. Burası böyle gördüğünüz gibi böyle tiyatro opera salonu gibi bir yer. Burası çok meşhurdur. Folk Bühne yazıyor. Folk halk demek, Bühne sahne demek. Yani halkın sahnesi diyor buradaki yazıda. Bu da işte şey, hani filmde dönen şey var ya, onun buraya sembolünü yapmışlar. Dedim şöyle bir göstereyim burayı. Burası çok kültürel bir yer. Arkadaşlar, Berlin yazın çok güzel. Böyle geleceksin Haziran 15'inde, 10'unda, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'ün ortasında çekip gideceksin. Burada fazla durmayacaksın. Yani eğer işin yoksa burada patlarsın. Şöyle göstereyim de. Evet. Buraya da çıkacağız. Her şey normale girince. Şöyle dedim göstereyim. Şu an her yer kapalı. Yani böyle ne derler, halka açık yerlerin yani hepsi kapalı böyle. Görüyorsunuz Folk Bühne, halk sahnesi anlamında. Burada öyle içeride opera oluyor, böyle ne bileyim orkestra ya oluyor da oluyor bir şeyler oluyor, tiyatro oluyor. Burası zaten şey oluyor. Burası Berlin Alexander Meydanı. Platz'ın Türkçesini dedim ulan neydi neydi? Alexander Meydanı oluyor burası. <clears throat> Bu da <clears throat> Fernsehturm diyorlar buna. Yani hani Ankara'da var ya Atakule diyorlar ya, onun gibi. Her ülkenin şeyinde, baş şehrinde, Hauptstadt'ta yani böyle anıtlar var. Görüyorsunuz. İşte ortalığı göstereyim dedim. Şöyle saat burada ne bileyim 4'e geliyor şu an. Yani 16 15 45 mi? 16 işte. Burası metro şeyi, Rosa Luxemburg Platz. Ne böyle yerler. Şöyle dedim bir çekeyim ufaktan.
Sakin yani buralar. Ha, şu an çok hoşuma gitti ya, baksana şöyle. Sapsarı ha. Arkadaşlar, bu evlerin çoğusu hep eski yapı evleri. Anlıyorsun, böyle Ost evleri, ufacık balkon. Balkonlar olan, bazılarının balkonları yok mesela. Öyle olmuş. Burada mesela bak, aynı onun gibi. Şöyle göstereyim böyle. <clears throat> Evet. Buradan böyle direkt gidersen Alexander Meydanı'na gidiyorsun. Burada iletişim çok kolay ya. Yani Berlin'de kaybolmazsın. Eğer Berlin'de biri kaybolursa, yani ben tabii yeni gelenler için farklıdır tabii de burada yaşayanlar için. Ben kayboldum da ama ilk geldiğimde tabii. Yani Berlin'de birisi kayboluyorsa demek ki o salaktır. Çünkü o kadar iletişim, yani ulaşım şeyleri var ki anlatamam yani, süper. Böyle. Şuraya da böyle göstereyim. Böyle ufak video çektim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. <clears throat> Bol bol like. Teşekkür ederim. İyi günler. Bay bay. Allah'a emanet olun.